Ben artık son iki seneden sonra kendimi Gelin Damat Dergisi ailesinden sayıyorum. Dolayısıyla olacak her oluşum, bu aileye eklenen her yeni çalışma beni mutlu ediyor. Lansmanında da burada olmak, sahnede olmak, yine duyururken Ferhat Bey'le ve Burak'la her zaman olduğu gibi beraber olmak benim için de çok keyifli. Yeni oluşumlar her zaman heyecanlıdır. Başarısını büyük bir zevkle takip ediyor olacağız.
Teşekkür ederim.
Tekerlemeleri biz e, konuşma eğitimlerinde konuşmayı güzelleştirmek için kullanırız. Hayırlı olsun. Düğün ortamlarına, düğün ambiyanslarına diyelim. Çok güzel bir organizasyon.
Kısmetli olsun inşallah.
Evet.
İnşallah. İnşallah. Amin. Teşekkür ederim. Tanıdık simalardan Vilma Eres var, Ece Gürsel var, Tuğba Özay var, Aylin Tepe var, e, Gökhan Tepe'nin eşi. E, o da kendi yeni bir iş hayatına da katıldı bu sene. Aklıma şu anda gelenler hani bunlar. Gelin Damat Dergisi Ödül Töreni ve Türk İş Kadınlarından sonra düğün mekanları, franchise e, isim hakkı verme çalışmalarımız başladı. Bu projede Türkiye içerisinde yüz tane N A T markasını taşıyacaklar. Bunlar küçük ve yani küçük, orta ve büyük ölçekli mekanlar olacak. Hem düğün, davet ve toplantılara ev sahipliği yapabilecek mekanlar olacak. Bu gece de lansmanımızda ilk bayimizin tanıtımını yapacağız ve startı veriyor olacağız açıkçası.
Değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. En az sizin kadar biz de heyecanlıyız, emin olabilirsiniz sevgili Burak Törün'le beraber. Ferhat Mugurtay her zaman olduğu gibi çok güzel bir organizasyona imza attı. Türk İş Kadınları Plaket Töreni'nde hep beraberiz. Tekrar hoş geldiniz.
Bugün konumuz Türk kadını. Bugün konumuz, bugün öznemiz kadın. Bir hikayeyle başlamak isterim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bir organizasyonda anlatmıştım bu hikayeyi. Eminim çok hoşunuza gidecek. Ahtapotları bilirsiniz. Okyanusun en zeki hayvanıdır. Ve ahtapotun şöyle bir hikayesi var. Dişi ahtapot hayatında bir kere hamile kalıyor.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bugün burada sizlerle bir arada olmaktan dolayı çok mutluyum. Sevgili Pınar Altuğ ve sevgili Burak Torun'a lütfen kocaman alkışlar rica ediyorum. İkisi de harikalar. Efendim öncelikle pandemi döneminde hepimiz çok zor günler geçirdik. Her şeyden önce psikolojik olarak çok zor günler geçirdik. Kaybettiğimiz tüm insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Ben artık son iki seneden sonra kendimi Gelin Damat Dergisi ailesinden sayıyorum. Dolayısıyla olacak her oluşum, bu aileye eklenen her yeni çalışma beni mutlu ediyor. Lansmanında da burada olmak, sahnede olmak, yine duyururken Ferhat Bey'le ve Burak'la her zaman olduğu gibi beraber olmak benim için de çok keyifli. Yeni oluşumlar her zaman heyecanlıdır. Başarısını büyük bir zevkle takip ediyor olacağız.
Teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Merhabalar. Ne kadar hoş böyle güzel hanımları görmek. Ama daha da hoş o hanımları parlatan beyleri de görebilmek. Çünkü bizim yüzümüzü güldüren, gerçekten kendimizi çok daha iyi hissettiren, hiç bıkmayan, hiç bitmeyen enerjimizin müsebbibi olan erkekler. Sadece onlara bu teşekkürüm. Diğerlerini saymıyorum ve görmüyorum bile. Ama anladığım kadarıyla burada diğerleri yok. Şanslı kadınlar var. Hep o kadınlardan olmayı diliyor ve istiyoruz. Başarısıyla kadınının gücünün kıymetini bilen ve gururlanan erkeklerden biz çok mutlu oluyoruz. Ben de bir erkek annesiyim. Oğlumu da böyle yetiştireceğim. Hani havaya söylemiyorum bunları. Tıpkı Pınar'cığım senin gibi. Güçlü kadınlar olmak çok güzel ve keyifli ama zor mu? Kesinlikle. Ama biz başarıyorsak bütün kadınlar başarabilir. Burada pek çok örnek kadın var. Anadolu'dan, Türkiye'nin dört bir yanından başarılı kadınları, başarılı kadınları yetiştiren kadınları, saygılı beylerin annelerini gönülden tebrik ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum bu ödül için.
Tebrik ediyoruz. Ne güzel söylediniz, ne güzel söylediniz. Yani e, erkek egemen, egemen bir toplumda bir erkek olarak kaybolmaktansa böylesi başarılı, böylesi karizmatik kadınların yanında ben erkeğim diyebilmek gerçekten gurur veriyor insana.
Bu da özgüvenli bir erkeğimize olabilecek bir söz.
İnşallah. <laughs> Tebrik ediyorum.
Türk İş Kadınları Plaket Töreni'nde hem tanıdık bir sima hem de yarı hemşerim sayılır. Köln'den Wilma Elles. Ee, hatta bugün ben onun Köln'de yaşadığını öğrenince oldukça şaşırdım. Ee, ben de Köln'de ayın yarısı yaşadığım için kendi hemşerim gibi oldu benim Wilma Hanım. Ee, Köln harika bir şehir.
Köln nasıl bir şehir?
Ee, çok samimi.
Çok samimi değil mi?
Bir de orada mesela ben Dom Kilisesi'nin o oradaki alanında kahve içmeyi, ondan sonra sabah kahvaltı yapmayı falan bayılıyorum yani.
Bence Almanya'daki en samimi insanlar Köln'den değil mi?
Dünyanın en iyi festivallerinden birini yapıyorlar. Şimdi
Bir de ben hep beni soruyorlar nerelisiniz? Ben diyorum Köln'den, köy anlıyorlar. Ben diyormuşum köyden.
<laughs> Köy.
<laughs>
evet evet. Bugün şimdi başarılı iş kadınlarının bir plaket törenine Ferhat Bey'in organizasyonuna katıldınız.
Evet.
Ee, Ferhat Bey'le de bir dostluğunuz var. Geçmiş döneme de dayalı bir dostluğunuz var. Ee, neler söylemek istersiniz? İçeride de bayağı şık, böyle naif, çok güzel hanımlar var. Plaket almak için de sabırsızlanıyorlar.
Evet.
Siz de gecenin plaket alacak e, kişilerinden biri misiniz? Bunu da soralım.
Evet. <laughs> Onu Ferhat Bey söylesin.
Evet. Evet, kesinlikle. Ama zaten her şeyin en güzelini hak ediyor. En başta onu söyleyeyim. Birçok dalda zaten başarılı olduğunu herkes bilir.
E, elini attığı her işte başarılı olmuştur.
Önümüzdeki projelerde falan bir ortaklık falan çıkar mı bu geceden?
Ee, yok yani burada bir e, bizimle ilgili bir ortaklık hani e, söz konusu.
Proje ortaklığı yani.
Zaten bütün projelerimizde, bütün çalışmalarımızda, yani bugüne kadar ki uzun zamandır Vilma ile birlikte beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dergi kapak çalışma, dergimizde kapak çalışmamız oldu. Ee, ondan sonraki defilelerimizde birçok defilemize baş manken olarak yer aldı. Yani tüm organize ödül törenlerimizde ödülünü de hak ederek aldı diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben yani Ferhat Murtay ve Melike Murtay e, çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yani çok güzel bir aile, e, kalpleri çok güzel. İş kadınlar için e, ben de o, ben de burada olmak istedim.
Hı hı. Hı.
Hem de Adile Sultan Sarayı'nda yani gerçekten e, Ferhat Bey her zaman çok kaliteli, e, çok güzel organizasyonlar yapıyor.
Ben tam Türk organizasyonlarını beğeniyor musunuz diye bir soru soracaktım aslında. Bu da onun cevabı oldu gibi.
Tabii ki yani çok beğeniyorum. Ee, yani her şey mükemmel oluyor yani ağlama, yemekler, insanlar, yani çok güzel sohbetler. Yani burada her zaman e, çok doğru yerdesiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bugün keyifli bir gün. Hem sunucuların şık, hem davetlilerin şık, içerideki hanımlar şık.
Evet. Evet. Evet.
Heyecan da bayağı var.
Aynen, herkes bekliyor şu anda.
Ee, hem Türk İş Kadınları e, plaket törenin hayırlı olsun.
Sabırsızlıkla. Evet.
Düğün, davet, organizasyon hayırlı olsun.
Davet. Evet. Evet. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarına